Herkese merhaba arkadaşlar. Bu Ne Ya kanalına hoş geldiniz. Bugün çok beğeneceğiniz bir oyuncakla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, uzun süredir bunu bekliyordum. Ee, bizim sitelerimizde çok fazla görmedim. Birçok kişinin beğenip ilgiyle takip edeceği e, ya da görmek isteyeceği bir oyuncakla karşınızdayım arkadaşlar. E, çok fazla vaktinizi almayayım. Bunun farklı farklı videolarını fazlaca kanalda göreceksiniz. Çekeceğim. E, bunu açarak başlayalım arkadaşlar. Bunun farklı versiyonlarını, daha basit versiyonlarını birçok oyuncakçıda bulabilirsiniz. Bu Çin'den geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burayı da göstermeyelim. Burada yazısı çıktı. Açarak göstereceğiz. Şöyle bir şey. Bunu bilenler biliyordur. Muhtemelen çoğu kez görmüştür. Bu karambit bıçağın hemen hemen aynı gerçekçi oyuncak şekli. Buralarda çok fazla yok. Yani Türkiye'de çok fazla yok. Bunun basit bir versiyonu var. O her tarafta olan. Ee, onu bulabilirsiniz ama bu kolay bulunmuyor. Bunu da ben getirdim ve videosunu çekmek istedim arkadaşlar. Bununla ilgili fikirlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ne düşündüğünüzü gerçekten öğrenmek isterim. Ya da elinde olan varsa bu üründen, bu oyuncaktan e, neler yaptığını, deneyimlerini bizimle paylaşırsa gerçekten güzel olur. Galiba şöyle oynanıyor. Bunun farklı videolarını birazdan çekeceğim. Onları da kanalda görebilirsiniz. Hatta e, çakma karambit denen oyuncakla karşılaştırmasını da yapacağız arkadaşlar ama kanalı takip etmeyi unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Hatta videoları beğenirseniz benim için çok iyi olur. Ancak takip etmeniz sizin için de faydalı olacak. Çünkü ben bunu biraz videosunu çektikten sonra, birkaç tane videosunu çektikten sonra benim bununla işim bitecek. E bunu da yorumlarda bir arkadaşa her zaman yaptığımız gibi hediye etmeyi düşünüyorum. O yüzden isteyen olursa yorumlara koşsun. Yorumlara mutlaka yazsın. E, duruma göre belli bir videodan sonra bunu da e, birine hediye edip e, göndereceğiz arkadaşlar. Bence hoş, güzel bir şey. Ha, çok fazla bıçakları, e, silahları sevmiyorum ama oynayan arkadaşlar bunu oyuncak olarak kullanıyorsa bence bir sakıncası yok. Şimdi bunun farklı videolarını da çekip e, sizlere değişik değişik göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Dediğim gibi kanala abone olmayı unutmayın. E, işim bittikten sonra bunu birine her zaman yaptığımız gibi hediye edeceğiz. İsteyen varsa mutlaka yorumlara yorumlara gelsin. Abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.